Bugün Seferihisar Belediyesi Masal Evi öğrencilerimizle birlikte yerel ürünümüz olan zeytin için keyifli bir toplama etkinliği gerçekleştirdik. Öğrencilerimiz doğayla iç içe olup toprağa dokunarak üretimin değerini yerinde deneyimlediler. Hem eğlendiler hem de zeytinin dalından sofraya uzanan yolculuğunu öğrenme fırsatı buldular. Çocuklarımızın doğayla bağını güçlendiren bu etkinlikleri sürdüreceğimizi belirtmek isterim. Sen neler yaptın bugün Hanzade?
Zeytin topladık, eğlendik.
Bu zeytinyağlarını da bu zeytinlerin üstüne döküp kahvaltıda afiyetle yiyeceğiz.
Almak ister.
Arkadaşların yanından ayrılmıyorsun. Arkadaşların yanından.
Elinizdekileri bırakır mısınız? Hayır.